Kardeşlerim, İslam dini dilenerek rızık toplamayı ve dilenerek zengin olmayı reddeder. İslam dininin içselliğinde, anlatımında dilenerek hayat kazanmak yoktur. Yoksulluk İslam dininin temel amacı değildir. Yani Müslüman yoksul olmalıdır kelimesi Kur'an ile bağdaşmaz. Son zamanlarda bazı yetkili alimler dahi yoksulluğu methetmeye başladılar. Niçin olduklarını öyle dediklerini bilmiyorum. Yoksul olmanın sanki bir meziyetmiş gibi göstermeye başladılar. Yoksulluğu bir kader olarak kabul ettirip yoksullukla insanları barıştırmaya başladılar. Hayır kardeşlerim. Allahü Teala Hazretleri müminin çalışarak alın teri ile kazanıp yemesini emrederken Allahü Teala Hazretlerinin müminin zekat verdiği anda Allah katında çok yüce bir sevap kazandığını bildirirken bizlere fakirliği bir kadermiş gibi gösterip insanları fakirlikle birlikte teşekkür halinde yaşamalarını bize telkin eden insanlar var. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, nerede ise fakirlik küfü, küfre denk olacaktı. Nerede ise fakirlik küfre denk olacaktı. Bakınız, Peygamber Efendimiz bile fakir olmanın bir kader olmadığını beyan ediyor. Yani İslam dini cihan şumul bir din, evrensel bir din ve değerleri insan oğlunun bütün duygularını kapsayan bir din. Eğer bizler İslam dinini yoksullukla, fakirlikle özdeş bir din haline getirirsek Allah'ın Kur'an'ına ihanet etmiş oluruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir gün çarşıda gezerken dilenen birisini görüyor. Ashabtan birisinin dilendiğini görüyor ve önünde biraz para birikmiş olduğu halde görüyor. Ona eğilerek diyor ki sen niçin dileniyorsun? Senin kazancın yok mudur? Tarlan, bağın, bahçen yok mudur ki çalışmayıp da dilenerek kazanıyorsun?
O sahabe, o dilenen kişi diyor ki, ey Muhammed, benim hiçbir şeyim yok, çaresizim. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki o zaman, o zaman sen şu önündeki paraları topla, götür, pazardan bir ip al, ormanda ağaç kes, getir, sat ve kazan. Kazancınla da geçin. Evet kardeşlerim, işte Peygamber Efendimizin bize telkinatı budur. İslam dininde dilenerek hayat sürmek kader değildir. Aslında Allah'ın yasak ettiği bir kaderdir. Yani bir insan ancak sefil olursa, mağdur olursa dilenebilir. Fakat şu anda zaten devletimiz de yoksul olduğu belirlenen, çaresiz olduğu açıklanan, kimsesiz olduğu tanımlanan herkesi maaşa bağlamış durumda. Öyleyse mümin için ve İslam dini için dilenmek kader değildir. Eğer bir alimin dilenmenin kader olduğunu, bir alim dilenmenin kader olduğunu anlatıyorsa o bizi aldatıyor. Kardeşlerim, yoksulluk kader değildir. İnsanları yoksullaştıracak her çeşit sözler, fiiller ve davranışlar kader değil, bilhassa batıldır. Dikkat ederseniz cemaatler, tarikatlar veyahut da bir takım devlet görevlisi erkan, yani din adına konuşan insanlar yoksulluğu öylesine methüsena ediyorlar ki onları işiten bir kafir Müslüman olmaz. İslam dininin ana değerlerinden birisi de nedir? Bir insanı her gün balık vererek beslemektense o insana balık tutmayı öğret ki o sana yük olmasın. Kendi balığını kendi tutsun ve rızkını temin etsin. Evet kardeşlerim, İslam dininde dilencilik hayatı yoktur. Dilencilik hayatı yoktur. Kazanı, kazanamadığı halde dilenmekten utandığı için mert gözüken insanları Peygamber Allahü Teala met etmiştir. Ya Muhammed, sen zekatını, sadakanı onlara ver ki onlar utancından dolayı istemiyorlar. Yüzlerini kızartarak insanlardan bir şey istemiyorlar. Onları gör, e, tanımadığı halde görenler onları çok zengin zanneder. Ancak sen onların yüzlerinden tanırsın. Onlar edep, erkan, heya sahibi olduklarından dolayı dilenmekten kaçınırlar. Kardeşlerim, İslam dininde dilenerek hayat sürdürmek nedir? Bir iffetsizliktir. Yüz kızartıcı bir suç değildir. Ancak edep ve heya yoksunluğudur. Öyleyse İslam dininin evrenselliğini ve İslam dininde müminin zengin olması gerektiğini idrakten yoksun olan bir topluma fakirliği met edecek sözler söylemek Allah'ın asla hoşuna gitmez. El Fatiha.